Savunma sanayi için çok önemli olan fuarlardan biri olan Saha Expo'dayız ve yanımızda Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci var. Efendim, Saha Expo'dasınız siz de Roketsan olarak ve burada ürünlerinizi sergiliyorsunuz. İsterseniz sizden dinleye dinleye ilerleyelim.
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle. Saha Expo bizim gibi savunma sanayine emek veren firmalarla bu konudaki işbirlikleri yapmış olduğumuz küçük ve orta ölçekli firmaları bir araya getiren, ülkemizin savunma sanayine ciddi katkılar yapan bir fuar. Bu anlamda baktığımız zaman özellikle katılımı olan ilgi, buradaki firmalarımızın istekli olmaları ve milli teknoloji hamlesi kapsamında ülkemizin ihtiyaç duyduğu teknolojileri kendi içimizde üretme konusundaki motivasyonları gerçekten takdire şayan. Bu anlamda baktığımızda Saha Expo gerçekten başarılı bir fuar olarak bundan sonraki dönemde de hayatına artarak devam edecek. Bizler Roketsan olarak bu fuarda öncelikle ortaya çıkartmış olduğumuz ürünleri sergileyerek özellikle yurt dışındaki misafirlerimize ürünlerimizi sergileyip göstermek istiyoruz. Bununla beraber en önemli katkısı beraber işbirlikleri yapmış olduğumuz firmalarımıza da işbirlikteliklerini geliştirme konusunda da çeşitli anlaşmalar yapıyoruz ve görüşmelerimize devam ediyoruz. Bu fuarda özellikle öne çıkartmak istediğimiz bazı ürünlerimiz var. Onları sırasıyla size göstermek isterim. Öncelikle Levent yakın hava savunma sistemimiz, Roketsan'ın sahip olduğu hava savunma konusundaki tecrübelerini birleştirecek. Özellikle deniz platformları üzerinde, savaş gemileri üzerinde füze ve yakın hava tehditlerine karşı kullanılabilecek, kendi başına otonomda çalışma özelliği sağlayacak olan bir hava savunma sistemimiz olacak. Bunun füzelerinin ilk versiyonu Sungur Hava Savunma Sistemimiz kapsamında geliştirildi. İnşallah bu sistemimizi de en kısa zamanda deniz kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Hemen şöyle devam edecek olursak, burada şu anda deniz kuvvetlerimizin envanterine girmiş olan, envanterdeki çalışmaları tamamlanmış olan Atmaca füzemizi ve lazer güdümlü T R Y iki yüz otuz füzemizi sergiliyoruz. Bunlar şu anda fuarda aslında bu füzelere çok ciddi üretim yapan firmalarımızın ürünlerinin son halini görecekleri bir platform olarak dikkatimizi çekiyor. Hava savunma Roketsan ve ülkemiz açısından en önemli konulardan bir tanesi. Hisar Hava Savunma Sistemimiz malumunuz bu senenin başında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterine girdi. Hisar Hava Savunma Sistemi'nin yanı sıra daha uzun menzili olan Siper Hava Savunma Sistemimiz de inşallah iki bin yirmi üçte Blok bir versiyonuyla devreye girecek. Malumunuz bunun da ilk atışını Roketsan olarak bizler Aselsan ve TÜBİTAK SAGE ile beraber ortak çalıştığımız Siper projesi kapsamında geçen hafta gerçekleştirdik. Başarılı bir atış oldu. Bu atışın sonrasında da hızla inşallah Siper sistemimizde Blok bir olarak iki bin yirmi üçe yaklaştığımızda silahlı kuvvetlerimiz kullanımına sunacağız. Bir başka ürünümüz ise özellikle meskun mahal çatışmalarında öne çıkan keskin nişancı tehdidini ortadan kaldırmak üzere gerçekleştirdiğimiz Mete sistemimiz, güdümlü füze sistemimiz. Mete'nin alt tarafında görmüş olduğunuz lazer güdümlü füzemiz Türkiye'nin en küçük Füzesi ve bir kilometre uzağa kadar nokta atışıyla herhangi bir tehdidi ortadan kaldırabilecek güce sahip. Lazer güdümlü olması hasabıyla çok hassas bir şekilde hedefi vurma yeteneğine sahip. Aynı zamanda bizim kendi silahlı kuvvetlerimizi tehlikeye atmadan herhangi bir tehdit karşısında drone üzerinden çok rahatlıkla gözetleme yapılarak en son aşamada tehdidi ortadan kaldıracak füze fırlatma sistemini devreye sokabiliyor. Bu da çok yakın zamanda silahlı kuvvetlerimizin envanterine girecek.
Efendim, son olarak da Teknofest'te de çok fazla ilgi görmüştü Roketsan. Gelecek vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Türk savunma sanayinin gelmiş olduğu noktaları görmeleri için bu fuarı ziyaret etmelerinin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Biz özellikle gençlerimizi bekliyoruz. Burada savunma sanayinin ortaya koymuş olduğu ürünleri bir sonraki aşamaya taşıyacak olan genç mühendis adayı arkadaşlarımızı meraklarını mutlaka Saha Expo fuarımıza bekliyoruz. Çünkü burada gerçekten ülkemizin topyekün savunma sanayi olarak gelmiş olduğu noktayı görmeleri onlar açısından da çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum.